Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte App Store'a yaş sınırı nasıl koyulur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. İçerik ve gizlilik sınırlamalarına dokunuyorsunuz. App Store'da istediğinizde parolanızı girin. Ardından içerik ve gizlilik sınırlamalarından yaş sınırı App Store'a istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Bu videomuzda App Store'da yaş sınırı nasıl koyulur sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.